Number1 TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Maalesef programın sonuna geldik. Öncelikli olarak sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Ankara'da oturuyorsunuz ve Ankara'dan buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok çok mersi, benim için de özel oldu. Son video kliple birlikte sizi tekrardan buraya konuk etmiş olduk. Bunun dışında yeni dönemde neler yapacaksınız? Kısaca bunlara biraz değinelim.
Kliplere devam edeceğiz diye umuyoruz. Onun dışında konserler tabii ki.
Tarihler belli mi?
Tarihler şu an Ankara'da, Ankara Tunalı Gölge Bar'dayız her cumartesi. Onun dışında konser haberleri oldukça ve konserler gerçekleşmeye devam ettikçe biz haber vereceğiz zaten.
İnternet sitesinden.
Hı hı. İnternet sitesine haber vereceğiz. Zakkumonline.com diyelim tekrar. Oradan arkadaşlar haberdar olabilirler. Zakkumforum.com'da da yine <clears throat> konserlerden haberdar olabilirler. Onun dışında yeni projeler, ikinci albüm için çalışmalar başlayacak.
<laughs> Biz daha birinciye doyamamışız. Siz hemen diyorsunuz ki ikinciye geçelim yavaş yavaş.
Yok yok, biz hala o konuda biraz daha böyle hani tembellik ediyoruz şu an için ama klip olacak ve albüm olacak. Müzisyeniz, başka ne yapabiliriz yani?
Çok doğru söylüyorsun. Peki ipucu alabilir miyim? Mesela bundan sonraki...
Film projesi falan yok herhalde.
<laughs> Yok hayır, onları sonradan, onları öğrenemedim zaten. Filmler, Emre'ye çok böyle şey sorular sordum ama onlarla ilgili bir şey söylemedi. Klipler orada devam edecek dedi. Şimdi Ahtapotlar klibini zaten sizler seyrettiniz. Ahtapot'tan sonra olacak başka bir çalışma var mı? Ben diyorum ki şu düet var ya albüm içerisinde, bir de ona mı gelsin, ama sen diyorsun ki slow olsun <laughs> illaki.
Seyyahate nerede yeter?
Evet.
Kısmet.
Kısmet.
Evet.
<laughs> Peki belki olur ilerleyen günlerde o zaman. Peki çok teşekkür ediyorum sizlere buraya kadar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah ilerleyen günlerde yine dediğimiz tekrardan buraya konuk ederiz. Daha detaylı bir şekilde her şeyi konuşmuş oluruz. Bildiğiniz gibi hafta içi her gün 16 ile 17 saatleri arasında Number1 TV ekranlarında sizler birlikte olmaya devam ediyoruz. Ve yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Number1 TV ekranlarından ayrılmayın.